Evet, oyunumuza yeni bir canlı gelecek mi? Pet mi olacak yoksa saldırgan bir canlı mı? Yenilikler var mı? İşte bütün detaylar. Önceki videolarda bahsettiğim gibi ifşa sitesinde size bir hayvan gösterememiştim. Siteyi biraz araştırdıktan sonra daha çarpıcı detaylar buldum. İşte o detaylar. Evet, ifşa sitesinde bir tasarımcı buldum. Tasarımcının yaptığı tasarımları incelerken şunları buldum. 1. Işın kılıcı. Evet, tasarımcı bir ışın kılıcı tasarlamış. Bir an çok sevindim. Ta ki açıklama kısmını okuyana kadar. Tasarımcı bunun kişisel bir tasarım olduğunu belirtmiş. Yani oyunumuza gelmeyecek. 2. Yeni efekt. Evet, oyunumuza yeni bir efekt gelecek. Oyuncu zıplayıp yere çakılınca bir efekt belirliyor. Bu efekt gelecek arkadaşlar ama yakın zamanda mı gelir bilmem. 3. Çirkin yaratık. Evet, tasarımcı oyuna yeni yaratık ekleyeceğinden bahsetmiş ve modellerini hazırlamış. Büyük ihtimalle gelecek. 4. Tren. Evet, tasarımcı tren için çok uğraşmış. Modellerini paylaşmış. Önce 3 boyutlu yapıp 2 boyutluya çevirmiş ve piksele çevirmiş. Cidden çok emek var. 5. Fox tilki. Evet, oyuna bir tilki geliyor. Tasarımcı bunun bir arkadaş olacağını söylüyor. Yani yeni bir pet geliyor. Bu pet umarım bir ücrete satılmaz. Ücretli bir şeyler yapınca kusura bakmayın ama bu çıkarıyorlar.
But I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday, Monday through Sunday.
Bu tilki siyah köpekten, normal köpekten falan daha tatlı duruyor. Adamlar cidden uğraşıyor. 5.0 güncellemesini dört gözle bekliyorum. Acaba o siteden hangilerini ek getirecekler? Bana soracak olursanız birkaç eşya getirirler ama yenilik her zaman iyidir. Evet, videonun sonuna geldik. Eğer bir sorunuz olursa Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bye bye.